Vakum bombası, termobarik silah sınıfında bulunan, nükleer olmayan ancak ısıya dayalı basınçla işleyen, nüfuz alanındaki hedeflerin tamamının etkisiz hale getirilmesini prensip alan bir bombadır. Vakum bombasının birinci haznesi hedefin rakımına göre önceden ayarlanan belirli bir irtifada patlar. Bu patlamada yayılan patlayıcı toz imha edilecek alanın üzerine serpilir. İkinci aşamada ise bombanın ikinci haznesinde bulunan patlayıcı aerosol ateş alarak çevredeki patlayıcı tozu tetikler. Oluşan kapsamlı vakum dalgası tahribat alanındaki basıncı aşağı çeker. Etki alanı içinde kalan tüm canlılar buharlaşır. Eğer aşırı ısıdan ölmezseniz vakum sebebiyle oluşan havasızlıktan ölebilirsiniz. Bu bombanın çok daha küçüklerinin ormanlık alan üzerindeki helikopterlere acil durumda saniyeler içinde iniş alanı açılması için kullanıldığı söylenmektedir. Bombanın patlamasından sonra toprakta ne kimyasal ne de nükleer atık kalır. Dünyada bilinen en temiz etkili bombadır. Şu anda en güçlü vakum bombasına sahip olan ülkenin Rusya olduğu bilinmektedir. Videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.